Antonin Artaud'un 1925 tarihli La Révolution Surréaliste, Sürrealist Devrim dergisinde yayınlanan Akıl Hastaneleri Başhekimlerine Açık Mektup başlıklı yazısından. Baylar, hukuk ve gelenek sizlere insan aklını değerlendirme hakkı tanıyor. Bu muazzam ve haşmetli yetkiyi muhakeme yeteneklerinizle kullanmanız gerekmektedir. Lütfen gülmeme izin verin. Uygar toplumların, alimlerin ve yöneticilerin bu bönlükleri psikiyatriye sonsuz bir doğaüstü bilgelik ihsan ediyor. Mesleğinizin konumu önceden karara varmakla ödüllendiriliyor. Burada biliminizin geçerliliğini de akıl hastalığının varlığına dair şüpheleri de tartışma amacınız yok katiyetle. Fakat akıl ile maddenin arasındaki karışıklığın at koşturduğu 100 tane afra tafralı patolojik tanıdan, hala kullanıldığı belirsiz 100 tane sınıflandırmadan kaç tanesinde sizin birçok eserinizin yaşadığı akıl dünyasına yaklaşmak için içtenlikle çaba gösterilmiştir? Örneğin sizden kaç kişi bir şizofrenin kendisine dadanmış rüyaları ya da imgelerinin karmakarışık birkaç kelimesinden yakın? Çok az kişiye nasip olacak bir görev için sizi eşit bulmamamız şaşırtmıyor. Fakat sizi dar kafalı ya da değil, sadece belirli insanlara verilen bu yetkiyi, araştırmalarını, aklın tahakkümünü müebbet hapiste cezalandırmayı tüm coşkunluğumuzla protesto ediyoruz. Hem de ne hapis? Hepimiz biliyoruz ki, hayır, çoğunluk tarafından bilinmiyor. Tımarhaneler akıl hastaneleri olmaktan uzak. Yatanların bedava ve kullanışlı iş gücü sağladığı ve vahşetin tek kural olduğu sizlerin de buna izin verdiğiniz korku dolu hapishanelerdir. Bilim ve adalet kisvesi altında bir tımarhane, kışlalarla, hapishaneyle ya da köle kolonisiyle karşılaştırılabilir ancak. Keyfe keder mahpusluğa dair bir şüpheyi de dile getirmiyoruz burada. Böylece sizleri telaşlı inkar derdinden korumuş oluruz. Fakat kesinlikle belirtiyoruz ki, resmi tanımla deli diye tanımlanmış olan hastalarınızdan birçoğu keyfe keder içeride tutulmaktadır. Hezeyanın serbest gelişmesine her türlü müdahaleyi protesto ediyoruz. Hezeyan da insana ait, diğer tüm fikir ve davranışlar kadar makul ve meşrudur.
Antisosyal eylemlerin baskı altına alınması prensip olarak kabul edilemez olduğu gibi saçmadır da ayrıca. Çünkü bütün bireysel eylemler antisosyaldir. Hepsinden öte, deliler toplumsal diktatörlüğün bireysel kurbanlarıdır. Özellikle insana ait olan bireysellik adına duyarlılıktan hüküm giymiş tüm bu kişilerin özgürlüğünü talep ediyoruz. Hiçbir kanunun düşünen ve eyleme geçen insanlar kadar güçlü olmadığını sizlere bir kez daha hatırlatırız. Bir kısım delinin tezahürlerinin muhteşem biçimde coşkulu mizacına değinmeden kendilerine takdir etmiş olamayız. Basitçe belirtmek isteriz ki, onların gerçeklik konsepti de davranışlarının doğurduğu sonuçlar da tamamen yasaldır. Yarın sabah turunuzu atarken şunu asla unutmayın. Dillerini bilmeden konuşmayı denediğiniz tüm o insanlara karşı tek avantajınız, kabul edin ki elinizdeki güçtür. Çünkü nerede bok kokusu varsa orada insan vardır. 15 Nisan 1925.